İyi günler çocuklarım. 5. sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Su ortamında sürtünme kuvvetini işleyeceğiz. Geçen dersimizde hava ortamındakini işlemiştik. Şimdi bunu işleyeceğiz ve bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Tıpkı hava gibi sular da, sıvılar da sıvı içinde hareket eden cisimlere bir kuvvet uygularlar. Suyun cisimlere uyguladığı sürtünme kuvvetine suyun sürtünme kuvveti veya su direnci denir. Buralar zaten önemli. Bak hepsi çizilmiş. Su direnci suyun içerisinde hareket eden cisimlerin hareketini zorlaştırır. Su direnci cisimlerin suya temas eden yüzeylerinin büyüklüğüne bağlıdır. Yüzeyin büyüklüğünün artması su direncini artırır diyoruz. Hemen devam edelim. Burada bir deney yapılmış. Strafor dediği şu köpüklü olan şey. Bir 4'e 4 çarpı 7, yani bir tarafı 4 santim, bir tarafı 7 santim. Bir de büyük bir strafor 13'e 18 santim. Büyükçe bir su kabını alın diyor. Hemen şurada üzerinde anlatalım. Su kabının içerisinde hareket ettirelim diyor. Hareket ettirdiğimiz zaman küçük olanı hareket ettiğimizde çok kolay hareket ettiğimizi göreceğiz. Çünkü su direnci ona az, yüzeyi az olduğu için az uyguluyor. Ama büyük parçayı uyguladığımız zaman ne olacak? Biraz daha zor hareket ettireceğiz. Büyük parçada zorlandık, yüzeyi daha fazla olduğu için diye yazdım. Küçük parçada da zorlanmadık. Siz de videoyu durdurup bunu da yazabilirsiniz. Açıkladığım bilgilere göre de yapabilirsiniz. Video uzun sürmemesi için biraz hızlı gidiyoruz. Evet, şimdi burada bir kayık var. Bak kayıkla balıklar adamlar var. Balık adam var veya balıklar var. Ne yapıyorlar? Bunların da bakın burunları sivri, üstleri kaygan. Mesela dalgıç ne yapmış? Kaygan bir şey giymiş. Dalgıçların kullandıkları özel kıyafetler su direncini azaltacak şekildedir. Suda yaşayan canlıların vücutları su direncinin en azı etkileyecek şekilde sahiptir ve kaygandır. Balıkların üzeri. Onun için balık elimize kayar gider değil mi? Gemilerin ön kısımları V şeklinde olması da suda yaşayan canlılarından esinlenerek su direncini azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Böylelikle gemiler daha hızlı, kayıklar daha hızlı gider. Böylece gemiler suyun içinde rahat hareket edebilir diyor. Bakın buraları sivrileyin. Ne yapacak? Böyle suyu yara yara kolaylıkla hareket edecek diyor. Evet, göster kendini kısmına geldik. Azra diyor kuzeni Öykü'ye doğum gününde hediye olarak güzel bir yüzük aldı. Yüzüğü kuzenine verdiğinde ikisi de çok mutluydu. Öykü hemen paketi açıp yüzüğü parmağına taktı. Fakat yüzüğü parmağından çıkaramadı. Yüzük Öykü'nün parmağına küçük gelmişti. Yüzüğü çıkarabilmek için Azra ve Öykü'nün ne tavsiye edersiniz diyor. Parmak ve yüzük arasını kayganlaştırma yapmam lazım. Yağ kullanabilirim ya da sabun kullanarak ne yapabilirim? Ben bunu çıkarabilirim. Videoyu durdurup bunu yazabilirsiniz. Ahmet banyoda duran paspastan çok şikayetçidir. Çünkü üzerine basıp ayağa kayıyormuş. Bunun için ne yapabilirsiniz diyor. Tırtıklı bir kumaş altına yapıştırılabilir. Yapıştırırsam dedim ya da paspas kaymaz diyorum. Bu şekilde yani tırtıklı bir şeyle veya altına başka bir böyle kaymayan bir madde olursa ne yapabiliriz? Paspasın kaymasını engellemiş oluruz diyorum.
Burada da bir ünlü bilim adamımız Vecihi Hürkuş var. Bilimin kahramanlarından. Kendisine şöyle bir görün. Bu 1896'da doğmuş, 1969'da ölmüş. İlk olarak 1925 yılında ilk uçağı yapmış. Kendisi tasarladı. Uçağı yapmış. Zaten kendisi pilot. Aynı zamanda bir mühendis yapmış. Ondan sonra ikinci uçağını da yapmış 1930'larda. Atatürk'ün de tabii destekleriyle. 1931 yılında Türk Hava Kurumu yarına Türkiye turu yapmış. 1954 yılında sivil havacılık şirketini kurmuştur. Ancak yani onu geliştirmedikleri için uçakları, biz şu anda uçakları yeni yeni yapıyoruz. Ama ne yaptık? Biz de 2013 yılında yaptığımız mesela havada uçan uçaklarımıza ne yaptık? Bunun ismini verdik. Mesela Vecihi Hürkuş'tan istinafen, ithafen Hürkuş ismini verdik. Böylelikle bizim de bu konuda ilk bu adam yaptığı için onun adını unutmamış olduk. Onu ölümsüzleştirmiş olduk diyorum. Vecihi Hürkuş'u unutmamak gerekir. Sonra bir diğeri de devrim arabası var. Yine bu da devrim arabası da 16 Haziran 1961 tarihinde Eskişehir'de Türk Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın fabrikası var Eskişehir'de. Türk mühendisler orada ilk yerli otomobili yapmışlar, üretmişler. Sonra da onu da çalıştırmışlar ve çok 129 gün gibi kısa bir sürede halletmişler. İsmine de devrim ismini vermişler ama bazı kişiler bunu engellediği için fabrikasyon haline getirip seri üretime geçirmediği için bu da öylelikle biz orada ne yapmışız? Bırakmış gelmişiz, orada kalmışız. Ama şimdi ne yaptık biz? Yeni elektrikli arabamız Togg'umuzu üretmiş olduk. İnşallah onu böyle üreteceğiz diyoruz. Göster kendini kısmı var. Diyor ki şekilde ayakkabı beton zeminde çekilerek hareket ettiriliyor diyor. Çocuğu görüyorsunuz. Ayakkabının daha kolay hareket etmesi için ayakkabı veya zeminde ne gibi değişiklikler yapılabilir? Daha pürüzsüz zemin olabilir. Birincisi ayakkabının altındaki yağ sürülebilir. Tırtıkları azaltılabilir. Yani sürtünmelerini azaltabiliriz. Ben bunları yazdım. Siz daha farklı şeyler de yazabilirsiniz diyor. Ben mühendisimden yine sayfa 14-15'ten Fen Bilgisi kitabından yararlanabilirsiniz diyor. Şimdi sıra sizde kısmı, sıra sende kısmı var. Burada 4 tane soru var. Bir 4 tane soruyu da yaptık, cevapladık. Anlatayım size hem aynı zamanda. Göktaşları dünyamıza doğru düşerken birden alev alıp yanmaya başlar. Bu durumun sebebi nedir diyor. Dünyamızın hava tabakası ile kaplı olduğu için sürtünme sonucunda yanar. Yani dünyamızın etrafında atmosfer var, hava tabakası var. Taş da hızlıca yere doğru düştüğü için dünya yer çekimi çekiyor. Çekerken ne oluyor? Sürtünme meydana geliyor. Sürtünme arttıkça da ne oluyor? Yanıyor. Biz de göktaşı düşüyor diyoruz.
Yağmur damlaları yeryüzüne sürekli hızlanarak düşseydi ne olurdu? Bunu engelleyen ne olabilir? Şimdi yağmur damlalarının taş gibi sürekli düşseydi aynı dolular nasıl düşüyor, dolu parçaları ve arabalara olsun, camlara olsun, evlere zarar veriyorsa, eğer su da böyle olsaydı yağmur damlaları da sürekli her taraf zarar görürdü. Delerdi her tarafı, kırardı. Bunun sebebi nedir? Havanın sürtünme kuvvetidir. Havanın direnç göstermesi. Onun için ne yapıyor? O su damlasının çok hızlı inmesini engelliyor. 3. Balık ve diğer suda yaşayan canlıların yüzeylerinin kaygan ve pürüzsüz olması onlara nasıl bir avantaj sağlar? Suda daha hızlı gitmelerini sağlar diyoruz. Zaten bununla ilgili bahsetmiştik. 4 diyor. Burada diyor bakın paketlerin büyükleri aynı ama paraşütlerin büyüklükleri farklı. En küçük paraşüt burada. Sonraki bu, en büyük olan da bu. Ona göre özdeş kutuları diyor. Özdeş demek aynı ağırlıkta, aynı büyüklükte demek istiyor. Taşıyan paraşütler aynı anda aynı yükseklikte açılmıştır. Aynı anda bırakılmış yani. Buna göre diyor K, L, M paraşütlerin yere düşme süresini büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Şimdi buradaki M daha büyük olduğu için ağırlık aynı olduğu halde ne olacak? Daha yavaş düşecek. Çünkü paraşüt daha çok sürtünme alanı daha geniş olduğu için daha yavaş düşecek. O mesela ben buna 15 saniye dedim. Onun için M büyüktür dedim. En büyük süreye M sahiptir. Yani en yavaş inen bu olacak. Peki L ise 10 saniye dedim. Çünkü o bir ona göre biraz daha küçük. K ise en küçük paraşüt olduğu için daha hızlı inecek. 5 saniyede inecek ve daha sert inecektir. Onun için M büyüktür, L büyüktür K'den dedik. Bu şekilde dersimizi bitirdik. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.